Numaralı Dinamit üç boy kadar geride on beş numaralı Black Pearl.
Hoş geldiniz. Bugün farklı bir şey yapıyoruz. Tabii elimizde böyle pahalı oyuncaklar olunca dedik ki mover'ları yarıştıralım. Hangi mover'la ne, nasıl bir hız yapıyoruz ona bakacağız. Önce mover'ları tanıyalım. Adria'nın üzerinde AL-KO Mamut var. Bizim Hymer'ın üzerinde ise Truma Mover Smart var. Şöyle bir düzenek kurduk. Şu şekilde yapacağız. Annem start düzlüğünde bizi bekliyor. <laughs> Finişimiz de şurası olacak. Ee, benim birazcık öne almam gerekecek şöyle. Şöyle bakalım. Hepsi eşit şu anda. üç, iki, bir deyince başlayacağız. Hazır mıyız? Sen bir tekerini düzelt. Sana bir şey verelim. Gapın olmasın. Heh. Tamam. Şimdi ben de geleyim senin yanına. Dur dur. Ha, çok zor işler bunlar. Evet. Şu hatta başladığımızda şöyle. Evet. Ben artık bundan sonra böyle yürüyeceğim şu şekilde. Hatta şöyle yapıp finali de arabanın hizasında bitireceğiz. Yani arabanın olduğu lastik hizasında bitireceğiz. Ben şimdi burayı bozmadan, kamerada her şey kayıtlı, bakarız.
Start hakem emrine girdiler. Start verildi ve yetmişinci Gazi koşusu başladı.
<laughs> üç, iki, bir.
Evet sevgili izleyiciler, orta kulvardan sekiz on numaralı Kırboy koşunun liderliğini alıyor.
Şu anda kafada Mamut hızlı başladı.
En dış kulvardan on bir numaralı Nedim gelip on numaralı Kırboy'la baş başa oluyor.
Ama Truma arkasından yetişiyor. Mamut'un avantajı beton iskele üzerinde olması.
üç boy kadar gerilerinde sekiz liderliğini alıyor. üç boyda fark yapıyor.
Mamut Truma'nın üzerine doğru bindiriyor.
İkincilik için orta kulvardan Damistan'ın iç kulvardan on üç numaralı Ramazan'ın ikincilik mücadelesi yaptığını görüyorum.
Ama yakalayacak gibi son düzlük. Evet, Truma geliyor.
Son yüz geçiliyor. beş boyluk liderliğini bir numaralı Bold Pilot koruyor ve yetmişinci Gazi koşusunu bir numaralı Bold Pilot kazanıyor.
Truma geliyor. <laughs> Truma geliyor. Truma arkasında. <laughs> Ha gayret, işte böyle.
on altı numaralı Damista mı yoksa on üç numaralı Ramazan mı ikinci oldu?
<laughs> Truma rampada olmasına rağmen yarım boy önde. <laughs> Ayrıl da gel Truma, ayrıl da gel. <laughs> Ve bu yarışın kazananı Truma. <laughs> Stop. <laughs> Anne gel, nereden çektin sen? Bizimle beraber yürüseydin ya. Şimdi yarışımızın galibi burada aslan gibi bir Truma var. Tabii şimdi ağırlık hesaplarını, yok lastik çaplarını, böyle şeylere girmiyoruz. Diyoruz ki iki tane taşıma sistemi neler yaptı ona baktık. İsmail'e teşekkür ediyoruz <laughs> bu yarışta bize katıldığı için. Kamera çekime destek veren anneme de teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.